King of the road. Trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün harika, tam tadında rulo bir pasta yapacağım. İlk olarak malzemelerimizde oda sıcaklığında erimiş ya da dilerseniz kendiniz de hafif eriterek 400 grama yakın bir tereyağı kullanımı sağlıyoruz. Ardından tereyağımızı öncelikle mikser yardımıyla ya da benim gibi kullandığınız bir makine varsa dilerseniz onunla da bu şekilde güzelce krema haline getirebilirsiniz. Ardından krema haline gelen tereyağımıza bir bardak şeker ilave ediyoruz. İç malzemelerinde de bir bardak un, bir çay bardağı kadar mısır nişastası, bir pakette kabartma tozu kullanıyoruz. Tüm karışımı güzelce elekten geçirelim. Biraz karıştırdım. Bu arada bir tutam tuz da eklemenizi rica edeceğim. Ben unutmuşum. Mutlaka ekleyin tuzu da. Yarım yarım ilk olarak tereyağı ve şeker karışımımıza ekleyerek karıştırma işlemimize devam edelim. Karıştırma işlemi tamamlandıktan sonra kalan diğer harcı da ekleyeceğiz. Bu arada ben vanilya aroması kullanıyorum. Elinizde yoksa vanilini de kullanabilirsiniz. Kalan harcımı da ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada toplamda 4 tane yumurta kullanacağız. Bilginiz olsun. Onlar da oda sıcaklığında olması çok önemli. Bir çay bardağı kadar süt yeterli gelecektir. Zaten 4 tane yumurta kullandığımız için güzel bir kıvam elde edebiliyoruz. Yumurtaları bu arada tek tek eklemenizi öneriyorum. Hepsini bir anda kırmayın. O yumurta kokusunu almamış olacaksınız. Bu da bir püf nokta diyebiliriz. Her yumurta sonunda yaklaşık 1 dakika kadar karıştırmaya devam ettim. Çok hızlı değil, yavaş yavaş karıştırma işlemi devam etti. Harcımızı tepsiye yaymadan önce mutlaka fırını 180 derecede önceden ısıtmaya başlayın. Alt üst ayarda fansız bir şekilde olması gerekiyor. Karıştırma işlemi tamamlandıktan sonra fırın tepsinize yarısından biraz daha fazla olacak şekilde tepsiye aktaralım. Gördüğünüz gibi böyle yayalım tepsinin her yerine.
Rulo haline getireceğimiz için bu şekilde yaydıktan sonrasında kalan harcımıza geçeceğiz. Kalan harcımızda da ben 2 kaşık tepeleme olacak şekilde bir kakao ekledim. Bir çay bardağı su ilave ediyorum. Azar azar ilave ederek karıştırma işlemini gerçekleştirdim. Karıştırma işlemi tamamlandıktan sonrasında da kıvam bu şekilde elde edebilirsiniz. Kalan harcıma da kakao karışımımı ekliyorum. Alt üst olacak şekilde karıştırmaya başlıyorum. Karıştırma işlemini tamamladıktan sonra harcı tepsiye ilave ediyorum. Alt üst olmayacak şekilde, kakao üstte kalacak şekilde güzelce yayma işlemini sağlıyorum. Bir çatal sapı ya da dilerseniz kürdanla da aynı şekilde benim yaptığım gibi şekiller verebilirsiniz. Kek piştikten sonra sanki böyle akışkan bir hava veriyor. Çok güzel görüntüsü oluyor gerçekten. Kendiliğinden dediğim gibi bir süslemesi olacak bu şekilde verdikten sonra.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
Eğer fırınınızda alarm varsa bence bir 20 dakikaya kurabilirsiniz. 20 dakikada benim fırınımda pişti kekim. Oldukça da lezzetliydi. Görüntüsü de zaten şu anda gördüğünüz gibi. Bu arada güzel bir şekil alması için kenarlarından ince olacak şekilde kesme işlemi sağladım. Her köşesinden kesiyoruz bu arada. Kekimiz hafif ılıkken bu arada tepsiden çevirme işlemi yapalım. Beyaz tarafı üstte kalsın, kakaolu tarafı da altta kalacak şekilde şu an yaptığım gibi rulo haline getirelim. Keki birazcık dinlendirelim. Ben yaklaşık bir 15 dakika kadar dinlendirdim. Daha sonrasında da iç harcı kremasına geçeceğiz.
Kremasını hazırlarken kayıtı aldığımı sanmıştım ama kayda almamışım ne yazık ki. Kremasında kullandığım malzemeleri sizlere söyleyeyim. 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tane yumurta. Onları öncelikle karıştırıyoruz. Bu arada 1 çay bardağı kadar da süt ilave ettim. Krema kıvam alana kadar orta ateşte karıştırmaya devam ettim. Ardından da krema kıvamı aldıktan sonrasında 1 yemek kaşığı margarin ekledim ben. Krema hazır olduktan sonra üzerinin kurumaması için streç filmle kapattım. Kremayı da yaklaşık bir 10 dakika kadar dinlendirdim. Yani sıcağı çıkmasını bekledim. Ardından üzerine krem şanti ilave ediyorum. Bu arada çok lezzetli oluyor, tavsiye ederim. Harca krem şanti ekledikten sonra bu şekilde mikser çırpmaya devam ettim. Çırpma işlemi yaklaşık bir 2-3 dakika kadar sürdü. Şimdi kekimizin içerisine kremamızı ilave edeceğiz. Bu arada ben yağlı kağıdı içinden çıkartmaya çalışırken kekin kenarından ne yazık ki kırma işlemini sağladım. Olsun, önemli değil. Eğer sizin de başınıza gelirse içine krema koyacağımız için o kırılan kısmı kremayla yapıştırma işlemi sağlayabilirsiniz. Bu arada kremayı sürdükten sonra dilerseniz içerisine meyveler de koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ben almamıştım. Bu şekilde daha çok seviyorum bu arada. Ama denemek isterseniz de bence bir muz, çilek varsa elinizde farklı meyveler de koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Ben yaklaşık dolapta 2 saat kadar beklettim. Dolaptan çıkardıktan sonra dışarıda da bir 10 dakika kadar beklettim. Görseli çok güzel görünüyor. Gerçekten. Islak kekmiş gibi görünüyor şu anda. Tadı da bir o kadar lezzetli. Bu arada keki ağzınızda dağılacak, emin olabilirsiniz. Yani yaptığım tarif şeklinde eğer siz de yaparsanız eksiksiz malzemelerle söyledim sizlere. Dilerseniz deneyebilirsiniz. Yani çocuklarınız bayılacak. Videomu sonuna kadar izlediysen öncelikle çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsindir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin ve tarifimi denersen lütfen bir yorum bırak ve deneyiminden bana bahset. O zaman bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär. Ska jag.